Evet, hazırız. Büşra, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Bugün bir savaş filmindeyiz, Nefes filminde. Daha izlemedik, izleyeceğiz.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz ama?
Evet, evet. Ben de merakla bekliyorum. Ee, sinemalara olan ilginin artmasını çok istiyorum ve özellikle bu sene böyle bir karar aldım. Gidebildiğim kadar filmlerin e, ilk gösterimlerine gitmeye çalışacağım. Ee, full destek. Bütün sinemaya giren filmlere.
Sizin de, sizin de filminiz çıktı. Neler söyleyeceksiniz? Şu anda tepkiler nasıl?
Çok güzel. Aslan Can Kaya ile biliyorsunuz Çok Aşk diye bir film yaptık. Ee, artık yavaş yavaş vizyondan kalkmak üzere ama e, hala bazı sinemalarda yakalayabiliriz. Çok güzel filmler bu süreçte vizyona girmeye de devam ediyor. Biliyorsunuz Ölümlü Dünya da çok güzel bir etki yarattı. Atatürk filmi de çok güzel bir etki yarattı. Mutluyuz. Şimdi e, beş Ocak'ta da Başkan filmiyle, başka bir filmimle ben de tekrar vizyonda olacağım.
Hı hı.
Ee, sinemayı hep çok seviyorum, hep çok seveceğim, hep destekleyeceğim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.